Baba geldiler.
Kaç kişi geldiler?
İki şarjörlük adam var baba.
Adam başı tek kurşun mu saydın?
Yok baba, garanti olsun diye çift saydım.
Aklı sıra gövde gösterisi yapıyor. İnsandan korkar bir halimiz mi var ulan? Hoş geldin. Geçmiş olsun Reşo.
Sağ ol kimsesiz, sağ ol.
Sana diyor kimsesiz. Çay getir. Bu şoförün niye bizimle oturuyor? Reşit.
Tanımadın mı Yaşar? Yeğenim Kudret.
Yok. Tanımadım. Sen de içeriden mi çıktın Kudret?
Evet, Yaşar Baba.
Baban öyle Kudret. Yazık etmişler sana. Ee, Reşit. Hele anlat. Sen Hızır Reis'e ne dedin ki Hızır Reis sana he dedi? Şimdi bana ne diyeceksin ki ben de sana he diyeceğim.
Sana anlatmadılar mı Yaşar?
Dediler ki Reşit toz istiyor. Dedim çıkar çıkmaz krize mi girmiş? Hayırdır? Dediler ki öyle değil, ticareten istiyor. Dedim ki yapsın ticaretini, ne yapacaksa yapsın. Bizi ilgilendirmez. Dediler ki bizden istiyor. Alacağı varmış. Dedim ne alacağı varmış? Hele gelsin bir de bana anlatsın.
Sen benim dengim değilsin. Senden bir şey istemeye gelmedim. Bir şey isteyecek olsam seni çağırtırım, bana şundan şu kadar getir derim.
Evet. Dengim değilsin. Bak bu doğru. Ben seninle hiçbir konuda, hiçbir yerde denk gelmek istemem.
Yaşar, uzatma. Biz Hızır'la konuştuk. Mevzuda anlaştık. O da bana dedi ki, istediğin Yaşar'da. Git al. Git iste demedi.
Eğer sen bir şeyi istemeyecek, aldıracak olsaydın, bu gariban Kudret'i gönderir aldırırdın. Şimdi delikanlı ol, adam gibi iste. Belki veririm.
Ulan sen kim oluyorsun zibidi? Kudret'i yollayıp kafana sıktırtmamışım. Daha ne istiyorsun? Mekanına gelmişim, şeref vermişim. Sen hala üstten üstten konuşuyorsun.
Hoş geldin. Ne zamandır seni bekliyordum. Ne zamandır derken, konuşmaya başladığımızdan beri. Sana yakışmıyor böyle kıvranarak konuşmak. Sen kükre.
Uzatma Yaşar. Ya emaneti güzellikle teslim edersin ya da
Reşit! Bir kelime daha edersen seni burada delik deşik ederim.
seni şimdi öldürmeyeceğim Yaşar.
Öyle mi? Niye?
Yeni çıktım. Aynı hatayı bir daha yapmayacağım. Gezeceğim, tozacağım. Paralarınızı yiyeceğim. Sizi iki paralık edeceğim. Sonra benim yerime yeğenlerim yatar. Değil mi Kudret?
Evet dayı.
Dayın öyle Kudret. Dayın öyle. Hadi, hadi. Reşit! Az kalsın söylemeyi unutuyordum. Dostum değilsin.